Karşıdan çekersiniz.
Mağazadan aldığımız kıyafetler böyle çok temizmiş gibi cicili bicili alıyoruz. Fakat bunların yıkanmadan giyildiği zaman karşımıza çıkan bir takım sıkıntılar oluyor. Özellikle bebek ve çocuk ciltleri daha hassas olduğu için bu yan etki, bu sıkıntılarla çocuklarda daha çok karşılaşıyoruz. Bunlar neler olabilir? Bunlar tekstil ürünleri alınırken üretimi aşamasında bir takım boyalar kullanılıyor. Yine bir takım kimyasallarla boyalar sabitleniyor. Bu nedenle yıkanmadan giyildiği zaman özellikle atopik çocuklarda, hassas ciltli kişilerde maalesef bir takım ciltte kızarıklıklar, iritasyonlar yapabiliyor. Bu nedenle yeni aldığımız kıyafetleri mümkünse ılık suda da olsa makinede veya elimizde mutlaka yıkamamız gerekir. Hassas yıkama deterjanlarıyla yıkamayı tercih ederiz özellikle çocuklar için. Tabii sadece bu kimyasal kirlilik veya boya kirliliği değildir yıkanmayan kıyafetlerdeki tehlike. Maalesef günümüzde internet alışverişleri de çok arttığı için kıyafetler mağazada denenmiş oluyor, daha çok dikkat ediliyor. Fakat Instagram'dan alınan veya işte sosyal medya yoluyla karar verilerek alınan kıyafetler pek çok kez alınıp geri gönderilmiş oluyor ve bunlar evde denenmiş oluyor. Bir kişi veya birden çok kişi tarafından deneniyor. Bunlar denenme sırasında eğer deneyen kişide herhangi bir bakteriyel bir enfeksiyon, viral bir enfeksiyon veya günümüzde son birkaç senedir çok uğraştıran parazitik enfeksiyonlardan uyuz dediğimiz hastalık eğer o kişide varsa kıyafet yoluyla temasla ikinci deneyen kişiye bulaşabiliyor. Polikliniğimize başvuran hastalarda maalesef bu bir alerjik reaksiyon ya da bu bakteriyel enfeksiyon dediğimizde ilk sorduğumuz şeylerden birisi bir kıyafet denediniz mi? İşte bir yerde yatılı kaldınız mı? Farklı bir yerde. İlk bunları soruyoruz. O nedenle özellikle uyuz maalesef son yıllarda çok sık karşılaştığımız ve pek çok hastalıkla karışan bir parazitik enfeksiyon. Kıyafetlerle temas ortalama 10-15 dakikalık temas yetiyor. O kıyafeti daha önce alıp deneyen kişinin ne kadar süre üzerinde durdurduğunu bilmiyoruz. Dolayısıyla alınan kıyafetlerin yıkanması gerekiyor. Aslında biz uyuzu olduğundan emin olduğumuz kişilerde kıyafetlerin 60 derece üzerinde yıkanmasını istiyoruz.
Eğer uyuz açısından şüphelenmişsek biz mutlaka yüksek ısıda yıkanmasını istiyoruz ama bütün kıyafetlerin yüksek ısıda yıkanması yapısını bozabiliyor, özellikle yeni kıyafetlerde. Öncelikle ılık bir suda deterjan artıkları, kimyasalları giderecek şekilde yıkanıp yıkanmasını mutlaka tavsiye ediyoruz.
Yıkanması gerekiyor çünkü mağazalara girdiğimiz zaman onu birçok insanın denediğini düşünüyoruz. Herkesin üzerine giyip çıkardığını düşünüyoruz. Yıkanması daha güzel ve özel olur bence yani.
Yeni aldığımız kıyafetleri genellikle evde banyo günlerinde değiştirdiğimiz zaman evdeki makinede evin hanımları yıkar, temizlerler, ütülerler. Biz o şekilde giyeriz onları.